Sevgili dostlar, hepinize günaydın. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi Cumartesi günü hayırlı ve uğurlu gelsin. Sizin gibi temiz kalpli insanların birbirlerini bulmasını dileyerek ben deste seçime geçmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, su falı var bugünkü deste seçte. Laro Tarot var, Rönesans Tarot var ve melek kartlarıyla destek vermeye çalışacağım hayırlısı ile. Su falını seçen aziz dostlarıma şu şekilde bir ateş elementini üzerinde gezdireyim. Dostlar, şu anda birisiyle sırt sırta verip küslük, dargınlık yaşadığınızı görüyorum. Su falını seçen aziz dostlarımda bir ayrılık, bir yarım kalmışlık yaşanmış maalesef. Ama ben uzaktaki bir insanın sizden haber beklediğini, ona mutlaka haber göndermeniz gerektiğini söylüyorum. Su falını seçen aziz dostum, yakın zamanda terfi olayın gerçekleşebilir. Sıkıntıları attığını, üzüntüleri bir tarafa bıraktığını ve alacağın bir haberle beraber hem maddi durumunun hem de psikolojik anlamda durumunun iyileşeceğini söyleyebilirim. Bazı bilinmezlikler ve uzaktan haberlerin gecikmesi senin uykularını kaçırıyor. Uzaktan dediğim fiziksel bir mesafe olmayabilir. Belki uzaklaşıp giden bir başarı, uzaklaşıp giden bir insan. Ruhen, zihnen uzaklaşıp giden bir insan. Sen bir hayli sıkıntılı, üzüntülü ve dargın olduğun, yaşamla küstüğün anda, umutların gittiği anda çok güzel bir haber alacağını görüyorum. üç sayısını veriyor. üç gün olabilir, üç hafta olabilir. Bu süre zarfında çok güzel haberlerin geliyor. Merak etmeyesin, sıkıntılar, üzüntüler hepsi bir yanda kalacak. Yalnız sen giden bir insanın arkasından o kadar uzun süre bakmışsın ki yeni gelen kişileri görmemişsin adeta sevgili dostum. Bir ağacın dibinde oturduğunu, bir ağaca yaslandığını ve burada adeta böyle nirvana'ya çıkarcasına huzur bulduğunu görüyorum. Bu ağaç dalı senin annen olabilir. Bu ağacın kökü senin baban olabilir. Bu ağacın meyveleri senin arkadaşlarının dostlukları olabilir. Sembolik anlamda bir ağaç. O yüzden ailene, annene, babana, çocukların varsa ya da işte kardeşlerin, arkadaşlarına sıkı sıkı sarıl. Çünkü onların seni iyileştirme gücü var. Onların sevgisiyle iyileşeceğini, bazı sıkıntıları yeneceğini görüyorum sevgili dostum. Yaşam sana yürü ya kulum diyecek, sen de ilerleme ve gelişme fırsatı elde edeceksin. Lütfen yaşama bir şans daha ver.
E, dediğim gibi üç ay olabilir, üç hafta olabilir. Çok çok sevinçlerin olduğunu görüyorum. Bir de su falına bakan sevgili dostlarım, artık ümidinizi kestiğiniz bir olay var. E, hanım kardeşlerim özellikle gel gitler yüreğinizi yoruyor. İşte bazı üzüntüler sizi bayağı bir sıkmış. İnanın o sıkıntıyı yüreğimde hissediyorum. Atın üzerine binmiş süvari gibi genç birisi gelip size doğru bir yüzük, fır-, e, yüzük, e, böyle adeta önünüze seriyor. Bir şeyle veriyor. Atın üzerinden adeta halkayı sizin üzerinize böyle atarak gülümsüyor. Bunu görüyorum ben. Bunun anlamı şudur. Sürpriz bir biçimde bir aşka atılacaksın. Hani yüzüğün üzerinize doğru böyle sevecen bir biçimde atılması demek artık size kendisini ve sevgisini sunacak bir erkekten söz ediyorum. Kesinlikle bu erkeğin geleceğini ve size güç vereceğini söyleyebilirim sevgili su falını seçen hanım kardeşlerim. Su falını seçen erkek kardeşlerime de beylere de şunu söylüyorum. Sizin platonik bir aşkınız olabilir. Platonik manada birisi olabilir. Ona bir mesaj atın. Ona bir söz söyleyin. Bir çay içebilir miyiz? Bir yerde kahve içebilir miyiz gibi küçük bir teklifte bulunun. İnanın kabul olacak. Hiç heyecanlanmanıza gerek yok. Bu kadar basit bir olayı büyütmenize gerek yok. Bir yerde oturup gidip çay kahve içmeniz zor bir şey değil sevgili dostlarım. Ya artık insan sosyal bir varlık. Kabul ederse eder, etmezse insancı biçimde ayrılırsınız. Onu söyleyebilirim. Su falında aşk ve muhabbet çıktı. İki yerde de sevgili dostlarım onaylanmış belgeniz, onaylanmış kağıdınız çıktı. İmzalanmış, onaylanmış kağıdınız çıktı. Su falı su gibi akıcı bir şekilde size destek verecek. Onu söyleyebilirim. Bakalım meleklerimiz ne diyor sevgili dostlar. Meleklerimiz de diyor ki halloldu. Her ne geçiyorsa gönlünden dilediğin ne varsa halloldu diyor ve artık üzüntüyü, sıkıntıyı kenara bırak. İki gün içerisinde meleklerden destek gelmeye başlıyor. Aynı şekilde iki yerden de sevincin olduğunu söylüyor baş melek Gabriel. Laro Tarot'u seçen arkadaşlarıma melek kartlarını da şu şekilde alayım.
Laro Tarot'u seçen sevgili dostlarıma. Ankh, görüyor musunuz? Anahtar, ev, araba, aşk, ne istiyorsanız geliyor. En büyük şanslardan birisidir. Mısır hiyerogliflerinde gözükür ve Ankh gördüğünüz anda kutsal anahtar. Ankh dediğim kutsal anahtar çıktı. Şu şekilde tutun. Kutsal anahtar. Bir şeye imza attığınızı bunun başarıyla sonuçlanacağını görüyorum şimdiden. Gözünüz aydın. Görüyor musunuz nişan halkalarını? Oo. Bakın. Bunu ben duygusal bir açılış olarak görüyorum. Mumun yanında tutuyorum. Birisinin kalbini çalmayı başaracaksınız. Ve eğer erkekseniz birisinin kapısını çalıyorsunuz, o kapı açılıyor. Eğer kadınsanız o erkeğin kalbini çalıp saklıyorsunuz ve onun kalbine imzayı atıyorsunuz. İster küs olun, ister dargın olun. Ne olursanız olun, bu işin gerçekleşeceğine sizi temin edebilirim. Ve dişi erkek dengeniz yerine oturuyor. Şifalanıyor. Yılan şifanın işaretidir. Şifalandığınızı ve kadın erkek ilişkisinin düzene girdiğini, dengelendiğini söyleyebilirim. Terazi burcundan, Oğlak burcundan arkadaşlarım, Kova burcundan arkadaşlarım, İkizler burcundan arkadaşlarım. Kesinlikle aşkta başarı gözüküyor, beraberlik gözüküyor ya da bu burçlardan birisiyle arkadaşlığınız olacak. E, psikolojik anlamda düşük olan moralinizin yükseldiğini ve yavaş yavaş özgürlüğe doğru gittiğinizi dua ederek melekut aleminden sesinizin duyulduğunu söyleyebilirim. Daha ne olsun sevgili dostlarım. Ve, ve erime çıkıyor. Nişan halkası, iki kişinin gönlü birbirine geçmiş. İki kişi birbiriyle çok mutlu gözüküyor. Daha ne olsun, sevinç, mutluluk ve aşkta ilerlemeler söz konusu. Sıfırdan yeniden başlangıç yapacaksın sevgili dostum. Om bütün seslerin merkezidir. Sıfırdan yeniden başlangıç yapacaksın ve e, Mehmet adı olabilir, Müge olabilir, Mine olabilir. M harfiyle başlayan kişilerle ilişkilerinize dikkat edin. Çok e, verimli bir ilişki olacak. İsminde M harfi olabilir. Bunlara çok dikkat edin. Ya da bir cuma günü ya da bir cumartesi günü başlayan ilişkiden çok hayır göreceksiniz sevgili dostlarım. Ve bir şeyi başlatmanın gücünü elde edeceksiniz. beş gün, beş hafta ve beş ay içerisinde yaşamınızda önemli bir değişiklik olacağını, yaşamınızın yeniden yazılacağını, ev, araba ya da aşkın sizi bulacağını söyleyebilirim. Sizi bırakıp giden bir kişinin pişmanlıkla döneceğini ama sizin onu kabul etmeyeceğinize yemin edebilirim.
Gelelim melek kartlarına. Onlar neler söylüyor bakalım. Daro tarotu seçenlere içindeki çocuğu büyüt. Sen çok saf ve temiz enerjiye sahipsin diyor meleklerin. İçindeki çocuksu hareketleri büyütmen gerekiyor. İçindeki çocuğu sev. Ona değer ver ama onu büyütmen lazım. Çocukluktan çıkman lazım. İnsan biraz çocuk olacak, biraz erkek olacak, biraz kadın olacak. Bazı kere otoriter olacak ama insan olmanın da ruhsal olmanın da hakkını verecek diyor meleklerin. Sevgili baş melek Mikail, lütfen benim içimdeki çocuğu büyütmeme ve olgunlaşmama yardım et diyebilirsin sevgili dostum. Gelelim Rönesans Tarotu'na. Aziz dostlarım, Rönesans Tarotu bakalım neler vaat ediyor. Evet, para, para, para. Tılsım kralları, hep tılsımlar çıktı. Duygusal hayatınızdaki şifalanmayla beraber, duygusal hayatınızdaki iyileşmeyle beraber sevgili dostum, nişan, düğün, beraberlik, aşk hepsi diyebilirsin. Toplumsal olarak kabul edilen bir beraberlikten söz ediyorum. Beraberliğiniz toplumsal anlamda kabul edilecek ve siz her türlü ilerlemeye kavuşacaksınız. Çokluktan tekliğe doğru giden, yani toplumsal hayat olsun, aşk olsun sizi destekleyecek. Özellikle ikili ilişkilerde bakın şurada bir düğüm görüyorsunuz. Düğümün çözüldüğünü, küslüğün barışa döndüğünü ve inanır mısınız birbirlerinize sarıldığınızı bir daha bırakmamak üzere birbirlerinize güzel sözler söylediğinizi duyuyorum. Ve hepsinden önemlisi Tılsım Kralı çıktı. Bu demektir ki Ocak ayından itibaren, Ocak ayından itibaren üç ay içerisinde rahatlamanız var. üç ay içerisinde rahatlamanız var. Nisan ayında borçlarınızın çok önemli bir kısmını ödemiş olacaksınız. Ben borç diyorum, yine yanlış kullanıyorum. Ödemeniz gereken rakamlar demeliyim. Çünkü borç enerjisi bitmez. O yüzden diyorum ki ödemeniz gereken rakamların önemli bir kısmı Nisan ayında geldiğinde rahatlayacaksınız. Nisan ayında ödemelerinizin hafiflemesiyle bir seyahate çıktığınızı görüyorum. Önümüzdeki sevgili dostlarım, aylarca borcu olan dostlarıma Eylül ayında topyekün kurtuluş görüyorum. Ama eğer az borcu olanlara da Mayıs ayında kurtuluş gözüküyor. Parasal yönden sıkıntı etmeyin. Değil parayı borçlara yatırmak, ödemeleri yapmak, para bile biriktirdiğinizi görebiliyorum. Ve aynı zamanda bir iş değişimi, çevre değişimi ve uzantılarınızın ileri hamlelere uzanması, başka şehirlerle, başka ülkelerle iş yapmanızı görüyorum aziz dostlarım. Bunları söyleyebilirim. Bakalım melek kartları neler vaat ediyor sizlere sevgili dostlar.
Rönesans tarotu, çok büyük rahatlama, çok büyük kurtuluşun var sevgili dostum. Çok büyük kurtuluşun var. Hadi sevin, gözün aydın diyorum aziz dostlarıma. Mutlaka zirvenin tadını çıkartacaksın Rönesans tarotunu seçen dostum. Bakın nasıl rahatlama var ve zirve var. Sevgili Başmelek Haniye, lütfen benim zirvenin tadını çıkarmama yardım et diyebilirsin, zirvedesin. Sevgili dostlar, ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. Hepinizi çok seviyorum. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan WhatsApp numaramdır. Bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.